Arkadaşlar rafting'e geldik. Şu an neredeyiz abi? Buranın ismini biliyor musun?
Snake River galiba.
Öyle bir yerdeymişiz. Çok dümen bir rafting yapacağız gibi duruyor ama. Abi baksana, kask yok. Adamların elinde kürek yok. Su yavaş az akıyor.
Ya.
Ben şapka da almadım. Tehlikeli bir rafting yapacağız diye. Kask takarız diye.
Yan, yandık gibi ya.
Lens taktık baba gözümüz ıslanmasın diye falan. <laughs> Gözlüğümüz ıslanmasın diye. Ama hiçbir bilgi verilmedi bize. Daha altımıza ne giyeceğimizi bile bilmiyorduk. Terlik de giyilebilirmiş. Keşke Crocs'larımla gelseydim. Burada baksana dayı sürecek galiba. Tek iki kürek var. Bir çift. Uçak nerede lan?
Aha Ajet galiba.
Şeyi düşünüyordum. Çekim yapamam falan, hani eşyaları bırakırız.
Öyle bir çekersin ki burada şimdi.
Şimdi öyle bir çekerim ki valla kafamıza güneş geçecek ya.
<laughs>
Arkadaşlar abi rüzgardan duyulmuyor ki, mikrofon lazım buraya.
Ay duyulur duyulur, sen rahat ol.
Abi bir işte bilmiyorum.
iPhone değil mi oğlum, alıyordur.
Bindik. Şöyle can yeleklerimiz. Çıkıyoruz yola.
Ama beklediğimiz gibi değil, onu anlatsana.
Aynen. Abi o inince ben yorumlayacağım onu.
Değil.
İnince ben fena bir yorum yapacağım. Ama bu rafting değil yani. Ya da belki bir türüdür. Benim gördüğüm raftingler daha tehlikeli.
Bir kere lastik biraz eğilim falan.
Manzara güzel. Arkamızda da var.
Not a lot of snow this year, like uh, or average snow.
Şurası şöyle bir dağ.
O Jackson'a yakın yerde, Town'a yakın yerde Snake River diye bir yer var orada.
So I've been at Kaiser now almost two years, but like in the hospital, they
Oha, çok sessizleşti.
Evet.
made me like do office all out. Every single bison. Okay. Generally, like it's always been Yeah.
Şu ağaca demişler ki neden eğiksin demişler. O da demiş ki edebimi bilirim.
İ İlle de ille de mi kanka?
Yani onlardan biri işte de.
The northern.
<laughs>
<laughs> Not follow that.
I don't feel bad, but I'm just like you know.
İki gün gezdik.
Şu an deniz anını anlatıyorum değil mi?
İkinci, aynen ikinci günde evi tuttuk. Üçüncü günde dedik. Yani arkadaşlar çekiyorum ama hep aynı şeyler. Hep ağaç, akıntı, taş.
Ya ne bekliyorsun kanka ama?
Hep aynı şeyler yani.
Bir gökdelen arıyor mu gözün?
Yok o kadar değil de. Evet. Başladığımız yere geldik herhalde. Yavaştan. Aa, diğer yol da buradan mı geliyor acaba? İkiye ayrılmıştı ya yol.
Belki de.
Böyle geldik. Kısa bir rotadan geldik yani, burası uzatıyor herhalde. Başladığımız yer değilmiş arkadaşlar ya. Burası devam ediyor. Seni çekiyorum.
Bitmiyor. Kaçıncı saatteyiz? Bir, bir buçuk saat oldu herhalde. Hiç kendimizi çekmedik. Ben mi ne alacağım?
Şarkıyı söyleyeceğim mi? Söyleyebilir miyim?
Söyle.
Yeşil ördek gibi daldım göllere.
Abi ağaç ne yapıyor burada ya? Arkadaşlar sanırım son durak. Şurada köprü var. Artı olarak geldik. Buraya yanaşıyoruz yani şu an. Ne oluyor anlamadık. Dayı çekiyor bizi. Evet Ömer.
Bir yolculuğun daha sonuna geldik.
Bir videonun daha sonuna geliyoruz.
Bitmedi ama.
Abi gitti bıraktı bizi gitti abi.
Abi bak, hayaller Brooklyn Bridge. Gerçekleri göster bakayım şurayı.
Evet.
Gerçekler de bu.
Gerçekten.
Ama oraya da gideceğiz değil mi?
Gideceğiz.
Oradan da bir video gelecek mi? Oradaki bir anda.
Gelecek.
Bunu bulup o anla, bu anı koyacaksın mı yan yana peki?
Tabii ki de. Koyacağım da bu bizim mi peki? Biz hangisine bineceğiz?
Bu.
Gidiyoruz ama.
Bizim abi bu.
İki saat sürdü. Sıkı, <laughs> sıkıldık. Bir daha yapmayız.
Bu son olsun bu son mu?
Bir kere yapılır, bir daha yapılmaz. Ya yok diyecek bir şey yok.
İyiydi lan yine o kadar da değil de.
Tabii tabii. Yani iyiydi, kötü değil.
Ama uzun sürmesi baydı.
Bir daha yapılmaz hani. Abi yanaştı. Botu bakalım nasıl çekiyorlar. Abiler. Böyle yani. Şimdi rotamızı da çekelim. Ne diyor abi?
Hangisini yaptık? Few hazards diyor. Many hazards diyor. Şimdi.
Evet arkadaşlar. Rafting'den geldik. Yemek falan yedik. İşte bir odalara gittik geldik. Şimdi havuza gidiyoruz. Havuza bayağıdır gitmiyorduk. Hem de hiç havuzu böyle detaylı çekmedim. Eğer boşsa biraz detaylı çekmeye çalışacağım. İlk girerken falan. E, rafting videosu açıkçası içime hiç sinmedi. Yani sıkıcıydı rafting. Hmm, çekimler de tam iyi olmadı gibi hissediyorum. Bilmiyorum. Rafting videosunu ne kadar uzun editlerim, ne yaparım. Dedim bari bugün havuza da gidiyoruz. E, havuzu da bir ekstra yapalım. Hem havuzu çekmiş olurum. Hem de rafting videosu tek başına boşa çıkmaz diye düşündüm. Ömer ve Burak var. Şimdi hemen onların yanına gideceğim. Oturuyorlar.
Abdülkadir parmak attı. Dedi böyle, tamam mı? İzlediğimiz akraba da şey dedi. Aa dedi, terbiyesize bak ne diyor falan diyor yere.
Evet, böyle adımızı yazıyoruz. Kaç kişi olduğumuzu yazıyoruz.
Yazım ve yazım hakkında ne düşünüyorsun?
Ee, doktor yazısı diyorum.
Öf, yaşayamadık.
Havlu vermiyorlar bize employee olduğumuz için.
Bir yetenek eksikliği var ama. Bak korkusuzca atlıyor.
Şu şekil havuzdayız.
At iki Mert korkusuz.
Evet, bir tur yüzdük, şimdi çıktık. Bu kadar yani, burada da çekecek bir şey yok. Bu video biraz dümenden oldu. Kendinize bakın, görüşürüz. Evet arkadaşlar, bugün bir ekstra daha yapıyoruz. Size çamaşırhaneyi çekiyorum. Beklenen çamaşırhane videosu. Evet, kapıdan buradan girdik. Öncelikle geri dönüşüm. Çamaşır makineleri, mikrodalga fırınlar, su ısıtıcılar. Suyu buradan dolduruyoruz. Buz makinesi. İşte lavabo, carçurt, ütü var. Hiç kullanmadım. Kurutmalar. Burada bir ayna koymuşlar. Şimdi Ömer'in çamaşırlarını atacağız. Makineler şöyle basit ayarlarda abi. Hot, warm, cold, extra rinse işte, start, ondan sonra falan filan yani. Kurutmaları göstereyim. Kurutmalar da şu şekil. Tamam, buradan ayar yapıyorum. Hepsini ChatGPT'ye sordum. Gittim bunun fotoğrafını ChatGPT'ye attım. Dedim mesela siyahları yıkamak istiyorum. Hangi ayarda yapmalıyım? Beyazlar için şunu mu yapmalıyım? Havlum var falan filan. ChatGPT'de olmasa biz ne yapacağız bilmiyorum ya. Burası free stuff. Bazen malzeme bırakıyorlar buraya. Şimdi bu bizim. Bu malzemeler var bir de burada. Şimdi başkasının, bizde e, Samet de odadan bulmuştu. Bu kağıdı kurutmaya atıyorsun. Elektriklenmeyi azaltıyor. Güzel koku veriyor. Kırışıklığı azaltıyor. Güzel bir malzeme. Genelde kırk beş dakikada yıkıyor. Bu da genelde bir saatte falan kurutuyor. Kalabalık oluyor. Eğer çamaşırını almazsan bitti halde çamaşır makinesine çıkartıp üstüne koyabiliyorlar. O yüzden zamanında gelmek önemli. Evet, makinemizi doldurduk. Ayarlarımızı yaptık. Kapalı. Normal eco. Cold. Warm da olabilir. Biz renkler fazla şey olmasın diye cold yapıyoruz. iki numara. Şuraya koyduk. Ve start'a bastık. Şunu da kapatalım. Kapı kilitlendi. Çalışmaya bakayım. Su almaya başladı. Renklileri attık buraya. Dur şöyle sıfır beş çekelim. Altlı üstlü. Bu üst için. Bu alt için bak diğerleri çalışıyor. Renkler için delicate seçtik. Buradan da dry yaptık. Zaten ısı da low'da. elli yedi dakika sonra mis gibi oluyor. Tık başladı. Arkadaşlar bir şey oluyor. İtfaiye geldi galiba. Yangın var. Yani bir yanık kokusu var. Ne oldu detayları bilmiyorum ama şu an herhalde müdahale ediyorlar. Veya ettiler, bilmiyorum.
Hortum çekiliyor. Oğlum araba mı yandı? Ne oldu lan? Burası falan bak ıslak. Ne oluyor burada, bir şeyler bakalım. Adamlar bayağı maskelerini falan taktı ve hortumu falan açtılar yani. Niye müdahale yok? Anlayamadım. Oğlum hala duman çıkıyor gibi lan. Yani karanlıkta pek de gözükmüyor ama şuradan çıkan şey duman herhalde. on dakika bekledim. Gidiyorum artık yani, bir şey oldu yok. Sigara teslimatı yaptık. Parlament getirdim. Parlament satıyorum burada Türk kardeşlerimize ucuzdan. Ve burası dishwasher şu an.